Cemre, çok kısa senin varoluşsal felsefi bakış açını merak ediyorum. Din olmasa hangi düşünce ya da inanışı tercih ederdin? Ali'cim, bunu pek çok yerde söyledim. Ya teizm ya nihilizm diye videom da var. Teizm dışında insanın tek alternatifi nihilizmdir. Ama şu, şu konularda nihilizm değil. Ontolojide nihilizm, epistemolojide nihilizm. Bilgi var mıdır? Bilgiye ulaşmak mümkün müdür? Bunlar değil. Hayır. Değerler ve hayatın anlamı konusunda Tanrı yoksa, teizm yalansa nihilizmden başka gidecek bir yerimiz yok. Evrende teleoloji yok. Varsa bile olan tek gidişat yok oluş. Evren seninle beraber yok oluşa gidiyor. Yani tüm hayatımız burası, ötesi yok. Ama yine de amacımız var, anlamımız var diyen adam seksen yaşında hiçliğe karıştığını nasıl gözden çıkarabiliyor? Bu hayvan gibi bir parametre lan. Ne anlamı amına koyayım? Bitti. Bitti. Ben yeni keşfettim seni Cemre. O yüzden sordum. Felsefeye bakış açım seninkiyle örtüşüyor. Eyvallah Ali'ciğim. Eyvallah. O ya teizm ya nihilizm videomu seyredebilirsin. Onun gerçi bir remastered versiyonunu yapmam lazım benim. Orada çok karışık kuruşuk anlatıyorum. Doğaçlama konuştuğum için. Muhtemelen yine Xanax'ı kat- çakmışım o konuşkanlıkla bla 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 falan diye plan program olmadan konuşmuşum. Onu daha derli toplu bir konuşma haline çevirmem lazım. Ama kitabını yazıyorum işte. Bitsin de çıkar, okursunuz inşallah.